11. Rica. Esaretten geldikten sonra İstanbul'da Çamlıca Tepesi'nde bir köşkte merhum biraderzadem Abdurrahman'la beraber oturuyorduk. Bu hayatım, hayat-ı dünyeviye cihetinde bizim gibilere en mes'udane bir hayat sayılabilirdi. Çünkü esaretten kurtulmuştum. Darül Hikmet'te meslek-i ilmiyeme münasip en âli bir tarzda neşr-i ilme muvaffakiyet vardı. Bana teveccüh eden haysiyet ve şeref haddimden çok fazlaydı. Mevkice İstanbul'un en güzel yeri olan Çamlıca'da oturuyordum. Hem her şeyim mükemmeldi. Merhum biraderzadem Abdurrahman gibi gayet zeki, fedakar hem bir talebe, hem hizmetkar, hem katip, hem evladı maneviyem beraberdi. Dünyada herkesten ziyade kendimi mes'ud bilirken aynaya baktım, saçımda, sakalımda beyaz kılları gördüm. Birden esarette, Kosturma'daki camideki intibah-ı ruhi yine başladı. Onun eseri olarak kalben merbut olduğum ve medar-ı saadet-i dünyeviye zannettiğim halatı, esbab-ı tetkike başladım. Hangisini tetkik ettimse baktım ki çürüktür, alakaya değmiyor, aldatıyor. O sıralarda en sadakatli zannettiğim bir arkadaşımda umulmadık bir sadakatsizlik ve hatra gelmez bir vefasızlık gördüm. Hayatı dünyeviyeden bir ürkmek geldi. Kalbime dedim, acaba ben bütün bütün aldanmış mıyım? Görüyorum ki hakikat noktasında acınacak halimize pek çok insanlar gıptayla bakıyorlar. Bütün bu insanlar divane mi olmuşlar? Yoksa şimdi ben divane mi oluyorum ki bu dünya perest insanları divane görüyorum? Her neyse, ben ihtiyarlığın verdiği şiddetli intibah cihetinde en evvel alâkadar olduğum fani şeylerin faniliğini gördüm. Kendime de baktım, nihayet-i aczde gördüm. O vakit beka isteyen ve beka tevehhümüyle fanilere müptela olan ruhum bütün kuvvetiyle dedi ki: madem cismen faniyim, bu fanilerden bana ne hayır gelebilir? Madem ben acizim, bu acizlerden ne bekleyebilirim?
Benim derdime çare bulacak bir Bâki-i Sermedî, bir Kadîr-i Ezelî lazım diyerek taharriye başladım. O vakit herşeyden evvel, eskiden beri tahsil ettiğim ilme müracaat edip bir teselli, bir rica aramaya başladım. Maatteessüf o vakte kadar ulûm-u felsefeyi, ulûm-u İslâmiye ile beraber havsalama doldurup, o ulûm-u felsefeyi pek yanlış olarak maden-i tekemmül ve medar-ı tenevvür zannetmiştim. Halbuki o felsefi mes'eleler ruhumu çok fazla kirletmiş ve terakkiyat-ı maneviyemde engel olmuştu. Birden Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve keremiyle Kur'an-ı Hakîm'deki hikmet-i kudsiye imdada yetişti. Çok risalelerde beyan edildiği gibi o felsefi mes'elelerin kirlerini yıkadı, temizlettirdi. Ezcümle, fünun-u hikmetten gelen zulümat-ı ruhiye ruhumu kâinata boğduruyordu. Hangi cihete baktım, nur aradım, o mes'elelerde nur bulamadım, teneffüs edemedim. Ta Kur'an-ı Hakîm'den gelen ve la ilahe illa hu cümlesiyle ders verilen tevhid, gayet parlak bir nur olarak bütün o zulümatı dağıttı, rahatla nefes aldım. Fakat nefis ve şeytan, ehli dalalet ve ehli felsefeden aldıkları derse istinad ederek akıl ve kalbe hücum ettiler. Bu hücumdaki münazarat-ı nefsiye lillahil hamd, kalbin muzafferiyetiyle neticelendi. Çok risalelerde kısmen o münazaralar yazılmış, onlara iktifa edip burada yalnız binde bir muzafferiyet-i kalbiyeyi göstermek için binler bürhandan bir tek bürhan beyan edeceğim. Ta ki gençliğinde hikmet-i ecnebiye veya fünun-ı medeniye namı altındaki kısmen dalalet, kısmen maleyaniyat meseleleriyle ruhunu kirletmiş, kalbini hasta etmiş, nefsini şımartmış bir kısım ihtiyarların ruhunda temizlik yapsın. Tevhid hakkında şeytan ve nefsin şerrinden kurtulsun. Şöyle ki, ulûm-u felsefiyenin vekâleti namına nefsim dedi ki, bu kainattaki esbabın tabiatıyla bu mevcudata müdahaleleri var. Her şey bir sebebe bakar. Meyveyi ağaçtan, hububatı topraktan istemeli. En cüz'i, en küçük bir şeyi de Allah'tan istemek ve Allah'a yalvarmak ne demektir? O vakit nuru Kur'an'la sırrı tevhid şu gelecek surette inkişaf etti. Kalbim o mütefelsif nefsime dedi: En cüz'i ve en küçük şey, en büyük şey gibi doğrudan doğruya bütün bu kainat Halık'ının kudretinden gelir ve hazinesinden çıkar, başka surette olamaz. Esbabsa bir perdedir, çünkü en ehemmiyetsiz ve en küçük zannettiğimiz mahluklar, bazen sanat ve hılkat cihetinde en büyüğünden daha büyük olur. Sinek tavuktan sanatça ileri geçmezse de geri de kalmaz. Öyleyse büyük küçük tefrik edilmeyecek. Ya bütünü esbab-ı maddiyeye taksim edilecek veyahut bütünü birden bir tek zata verilecektir. Birinci şık muhal olduğu gibi bu şık vaciptir, zaruridir. Çünkü bir tek zata, yani bir kadir-i ezeliye verilse, madem bütün mevcudatın intizamat ve hikmetleriyle vücudu kat'i tahakkuk eden ilmi her şeyi ihata ediyor ve madem ilminde her şeyin miktarı taayyün ediyor ve madem bilmüşahede her vakit hiçten nihayetsiz suhuletle, nihayetsiz sanatlı masnular vücuda geliyor ve madem o Kadir Alim'in bir kibrit çakar gibi emri kün feyekûnla hangi şey olursa olsun icat edebildiğini hadsiz kuvvetli delillerle çok risalelerde beyan ettiğimiz ve hususan 20. mektup ve 23. lem'anın ahirinde ispat edildiği gibi hadsiz bir kudreti var. Elbette bil müşahede görülen harikulade suhulet ve kolaylık, o ihata-i ilmiyeden ve azameti kudretten geliyor. Mesela nasıl ki göze görülmeyen eczalı bir mürekkeple yazılan bir kitaba, o yazıyı göstermeye mahsus bir ecza sürülse, o koca kitap birden her bir göze vücudunu gösterip kendini okutturur, aynen öyle de o Kadir-i Ezeli'nin ilmi muhitinde her şeyin sureti mahsusası bir miktar-ı muayyenle taayyün ediyor. O Kadir-i Mutlak, emri kün feyekûnla o hadsiz kudretiyle ve nafiz iradesiyle o yazıya sürülen ecza gibi gayet kolay ve suhuletle kudretin bir cilvesi olan kuvvetini o mahiyet-i ilmiyeye sürer, o şeye vücudu harici verir, göze gösterir, nukuşu hikmetini okutturur. Eğer bütün eşya birden o Kadir-i Ezeliye ve alimi külli şey'e verilmezse, o vakit sinek gibi en küçük bir şeyin vücudunu, dünyanın ekser nev'ilerinden hususi bir mizanla toplamak lazım gelmekle beraber, o küçük sineğin vücudunda çalışan zerreler, o sineğin sırrı hilkatini ve kemali sanatını bütün dekaikiyle bilmekle olabilir. Çünkü esbab-ı tabiiye ile esbab-ı maddiye, bilbedahe ve umum ehli aklın ittifakıyla hiçten icat edemez. Öyleyse herhalde onlar icat etse elbette toplayacak. Madem toplayacak, hangi zihayat olursa olsun, ekser anasır ve envaından numuneler içinde vardır. Adeta kainatın bir hulasası, bir çekirdeği hükmündedir. Elbette o halde bir çekirdeği bütün bir ağaçtan, bir zihayatı bütün ruy zeminden ince elekle eleyip ve en hassas bir mizanla ölçüp toplattırmak lazım geliyor. Ve madem esbab-ı tabiiye cahildir, camittir, bir ilmi yoktur ki bir plan, bir fihriste, bir model, bir program takdir etsin. Ona göre manevi kalıba gelen zerratı eritip döksün, ta dağılmasın, intizamını bozmasın. Halbuki her şeyin şekli, heyeti hadsiz tarzlarda olabildiği için, hadsiz, haddü hesaba gelmez eşkaller, miktarlar içinde bir tek şekil ve miktarda sel gibi akan anasırın zerreleri dağılmayarak, muntazaman, miktarsız, kalıpsız, birbiri üstünde kitle halinde durdurmak ve zihayata muntazam bir vücud vermek ne derece imkandan, ihtimalden, akıldan uzak olduğu görünüyor. Elbette kimin kalbinde körlük yoksa görür. Evet, bu hakikate binaen İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluqû zübâbe ve levicteme'û leh. Bu ayeti azimenin sırrıyla, haşiye, yani Allah'tan başka bütün çağırdığınız ve ibadet ettiğiniz şeyler toplansalar, bir sineği halk edemezler.
Bu ayet-i azimenin sırrıyla bütün esbab-ı maddiye toplansa, onların ihtiyarları da olsa, bir tek sineğin vücudunu ve o vücudun cihazatını mizan-ı mahsusla toplayamazlar. Toplasalar da o vücudun miktar-ı muayyenesinde durduramazlar. Durdursalar da daima tazelenmekte olan ve o vücuda gelip çalışan zerratı muntazaman çalıştıramazlar. Öyleyse bilbedahe esbab bu eşyaya sahip çıkamazlar. Demek sahibi hakikileri başkadır. Evet, öyle bir sahibi hakikileri var ki, مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْسُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ ayetinin sırrıyla bütün zeminin yüzündeki zihayatı bir sineğin ihyası kadar kolay yapar. Bir baharı bir tek çiçek kolaylığında icat eder. Çünkü toplamaya muhtaç değil. Emri kün feyekûne malik olduğundan ve her baharda hadsiz mevcudat-ı bahariyenin madde-i unsuriyesinden başka, hadsiz sıfat ve ahval ve eşkallerini hiçten icat ettiğinden ve ilminde her şeyin planı, modeli, fihristesi ve programı taayyün ettiğinden ve bütün zerrat onun ilim ve kudreti dairesinde hareket ettiklerinden, kibrit çakar gibi her şeyi nihayet kolaylıkla icat eder ve hiçbir şey zerre miktar hareketini şaşırmaz. Seyyarat muti bir ordusu olduğu gibi, zerrat dahi muntazam bir ordusu hükmüne geçer. Madem o kudret-i ezeliyeye istinaden hareket ediyorlar ve o ilmi ezeliğinin düsturuyla çalışıyorlar, işte o eserler o kudrete göre vücuda gelir. Yoksa o küçük, ehemmiyetsiz şahsiyetlerine bakmakla o eserler küçülmez. O kudrete intisap kuvvetiyle bir sinek, bir Nemrud'u gebertir. Karınca Firavun'un sarayını harap eder. Zerre gibi küçük çam tohumu, dağ gibi koca bir çam ağacının yükünü omzunda taşıyor. Bu hakikati çok risalelerde ispat ettiğimiz gibi nasıl ki bir nefer Askerlik vesikasıyla padişaha intisab noktasında 100.000 defa kendi kuvvetinden fazla bir şahı esir etmek gibi eserlere mazhar olur, öyle de her şey o kudret-i ezeliyeye intisabıyla 100.000 defa esbab-ı tabiiyenin fevkinde mucizat-ı sanata mazhar olabilir. Elhasıl, her şeyin nihayet derecede hem sanatlı hem suhuletli vücudu gösteriyor ki, muhit bir ilim sahibi olan bir Kadir-i Ezeli'nin eseridir. Yoksa 100.000 muhal içinde değil vücuda gelmek, belki imkan dairesinden çıkıp imtina dairesine girecek ve mümkün suretinden çıkıp mümteni mahiyetine girecek ve hiçbir şey vücuda gelmeyecek. Belki de vücuda gelmesi muhal olacaktır. İşte bu gayet ince ve gayet kuvvetli ve gayet derin ve gayet zahir bir bürhanla şeytanın muvakkat bir şakirdi ve ehli dalaletin ve ehli felsefenin bir vekili olan nefsim sustu ve lillahil hamd tam imana geldi ve dedi ki, evet, bana öyle bir Halık ve Rab lazım ki, en küçük hatırat-ı kalbimi ve en hafi niyazımı bilecek ve en gizli ihtiyacı ruhumu yerine getirdiği gibi, bana saadet-i ebediyeyi vermek için koca dünyayı ahirete tebdil edecek ve bu dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak, hem sineyi halk ettiği gibi semavatı da icat edecek, hem güneşi semanın yüzüne bir göz olarak çaktığı gibi bir zerreyi de göz bebeğimde yerleştirecek bir kudrete malik olsun. Yoksa sineyi halk edemeyen hatırat-ı kalbime müdahale edemez, niyaz-ı ruhumu işitemez, semavatı halk etmeyen saadet-i ebediyeyi bana veremez. Öyleyse benim Rabbim odur ki hem hatırat-ı kalbimi ıslah eder, hem cev-i havayı bulutlarla bir saatte doldurup boşalttığı gibi, dünyayı ahirete tebdil edip, cenneti yapıp kapısını bana açar, haydi gir der. İşte ey nefsim gibi bedbahtlık neticesinde bir kısım ömrünü nursuz felsefi ve ecnebi fünununa sarf eden ihtiyar kardeşlerim, Kur'an'ın lisanındaki mütemadiyen La ilahe illa hu ferman-ı kutsisinden ne kadar kuvvetli ve ne kadar hakikatli ve hiçbir cihette sarsılmaz ve zedelenmez ve tagayyür etmez kutsi bir rüknü imaniyi anlayınız ki, nasıl bütün manevi zulümatı dağıtır ve manevi yaraları tedavi eder. Bu uzun macerayı ihtiyarlığımın rica kapıları içinde derci adeta ihtiyarımla olmadı. İstemiyordum, belki usandıracak diye çekiniyordum, fakat bana yazdırıldı diyebilirim. Her neyse sadede dönüyorum. Saç ve sakalımdaki beyaz kılların ve bir vefadarın sadakatsizliği neticesinde, o şaşalı ve zahiren tatlı ve süslü İstanbul'un hayat-ı dünyeviyesinin ezvakından bana bir nefret geldi. Nefs, meftun olduğu ezvakın yerinde manevi ezvak aradı. Bu ehli gafletin nazarında soğuk ve ağır ve nahoş görünen ihtiyarlıkta bir teselli, bir nur istedi. Felillahil hamd, Cenab-ı Hakk'a 100.000 şükür olsun, bütün o hakikatsiz, tatsız, akıbetsiz ezvak-ı dünyeviye yerine hakiki, daimi ve tatlı ezvak-ı imaniyeyi La ilahe illa hu'da ve nuru tevhidde bulduğum gibi ehli gafletin nazarında soğuk ve sakil görünen ihtiyarlığı o nuru tevhidle çok hafif ve hararetli ve nurlu gördüm. Ey ihtiyar ve ihtiyareler! Madem sizlerde iman var ve madem imanı ışıklandıran ve inkişaf ettiren namaz ve niyaz var, ihtiyarlığınıza ebedi bir gençlik nazarıyla bakabilirsiniz. Çünkü onunla ebedi bir gençlik kazanabilirsiniz. Hakiki soğuk ve sakil ve çirkin ve zulmetli ve elemli olan ihtiyarlıksa ehli dalaletin ihtiyarlıklarıdır. Belki de onların gençlikleridir. Onlar ağlamalı, onlar va esefa, va hasreta demeli. Sizler ey muhterem imanlı ihtiyarlar, elhamdülillahi ala külli hal deyip mesrurane şükretmelisiniz.